Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. 9. sınıf matematik soru bankasını çözmeye devam ediyoruz. Bilgi Sarmal Yayınları. Yazılıya hazırlık 1. Burası birinci tema, ikinci konu diyelim. Kümelerle ilgili, eşitsizlikle ilgili. Sayfa kaçmış? 58. Buradaki soruların çözümlerine bakalım. Şimdi takıldığınız yerleri tabii ki sorabilirsiniz. Şimdi bakın A kümesi, B kümesi belirli bir aralık olarak verilmiş. Tamam. Bizden ne istemiş? A kesişim B'nin değili. Bu ne demekti? Hemen şu şekilde anlatıyorum. A kümesi burası, B kümesi burası. A kesişim B'nin tümleyeni, B'nin tümleyeni demek B'nin dışındaki olanlar kesiştir A ile. Yani aslında burası ne demektir? A fark B demektir, değil mi? Şimdi bakın ben sayı doğrusunda şu iki ifadeyi de göstermek istiyorum. Hemen sayı doğrusunu çizdim. Tamam hocam. A kümesi kaçtan kaça kadar? 2'den 4'e kadar. Bakın 2 burası mı? 4 burası mı? Bu aradaki değerlerimiz şöyle. Tamam. Geçtik diğer taraftan eksi 1'e. Burası dahil değil. Diğer tarafta kaça kadar? Burası 5 buraya kadar. Şimdi buradan da nereye kadarmış? Buraya kadarmış. Yani şu A kümesi, şu da B kümesi. Peki biz neyi arıyoruz? Bakın A fark B'yi arıyoruz, değil mi? A fark B. Yani A'dan A kümesi burası. B'nin ortak olan bütün elemanları çıkartalım. Bakın A'dan B'yi çıkarırsam geriye bir şey kaldı mı? Hayır. Yani boş küme kaldı. Kaç farklı tam sayımız var? Hiç kalmadı. Yani 0 diyebiliriz. Tamam. Geçiyorum bunu. Şimdi ikinci ifadeye bakıyorum. Buradaki verilen ifadeyi bir eşitsizlik olarak çözmeye çalışalım. Peki nasıl çözeceğiz hocam? Şöyle demiştik, hatırlar mısınız? Bakın mutlak değerimiz bir pozitif sayıdan küçükse bunun artılısı ile eksilisi arasında değer alırdı. Aralık olarak böyle gösterebiliriz. Tamam. Bunda bir sıkıntı göremiyoruz. Sayı doğrusunda gösterelim. Kaça kaç arasındaymış? Eksi 8'de şurası dahil değil. 8 arasındaki reel sayılar oldu. Gerçek sayılar. Peki bu anlaşıldı. Geçiyorum ben o zaman. Şöyle diyebilir miyiz şimdi üçüncü soruya? Buradaki çözüm kümesini bulalım. Reel sayı olduğu söylenmiş. Hemen bakalım şimdi. Şuradaki ifadeyi alabilir miyiz? 2x eksi 1 kaçla kaç arasında? 5 ile eksi 3 arasında. Ben burada eksi yalnız bırakmak istiyorum. Hocam nasıl yalnız bırakacağım? Eksi 1 bakın sağ tarafa ve sol tarafa artı 1 olarak atıyorum. Burası kaç oldu? 6. Eksi 1 artı 1 olarak buraya geçti. Buradan da eksi 2 geldi. Tamam. Her iki tarafı 2'ye böldüm x. 2'ye böldüm eksi 1. 2'ye böldüm 3 oldu. Tamam. Kaçtan kaça kadarmış? Yalnız şurası dahildi. Bakın şurası dahil. Unutmayalım onu. Dahil ettim. Burayı da dahil ettim. Tamam. Sayı doğrusuna gösterelim hadi. Kaçtan kaça kadar? Eksi 1 dahil. 3'e kadarmış. Bu aradaki gerçek sayılar. Tamam. Bu şekilde sayı doğrusuna gösterebiliyoruz. Geçelim bir başka güzel ve güzel soruya.
Şimdi verilen bilgiye bakalım şimdi. Öncelikle şuna bakıyorum. A, B pozitif tam sayı. Şuradakini anlamaya çalışıyorum. Oldu mu? Bu gösterim ne demekmiş? B, A açık aralığındaki tam sayı A, D, D. Örnek vermiş. Bakın 4'ten 1'e kadar kaç tane tam sayımız var? Bunları dahil etmiyorum. Oldu mu? 2, 3. Başka var mı? Yok. 2 tane. Tamam. O zaman şuradan başlıyorum. Önce ben M'i bulmak istiyorum. Şimdi M'den 12'ye kadar. O zaman M'i dahil etmiyoruz. Bakın 1'i dahil etmedik. Burada da o zaman nereden başlıyorum? Bir sonrakinden M artı 1, M artı 2 bu şekilde gidecek. Nereye kadar? 12 dahil etmiyoruz. 11'e kadar kaç tane tam sayımız varmış? Burada M artı 1 tane. Tamam. Şimdi bakın şuradan 1'den başladığını düşünecek olursak 1'den neye kadar demiştik? Şurada 12'ye kadar, yani dahil etmedik 11'e kadar 11 tane tam sayımız olur değil mi? Birden başlasaydı. Peki şunlar var mı? Yok. O zaman çıkartıyorum. 11'den m tanesini çıkarttım. Aradaki farkı aldım yani. Bu da bize neyi verecekmiş? Buradaki sayıyı verecekmiş. Yani m artı 1. Tamam. Diğer tarafa atalım. 1'i diğer tarafa attık 10 oldu. Eksi m diğer tarafa attım artı m yani 2m oldu. Buradan da biz m'in 5 olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Şimdi m'i buldum. M'i getireceğim. Burada yerine yazacağım. Yazalım bakalım şimdi. Şöyle. Şurada bakın bir sayı yazalım bakalım. M'imiz kaçtı? 5. 5 çarpı 2 10. Buraya bir 9 yazdık. Şurada bir 3n artı 1'imiz var. Burası da kaçmış? 2n. Şimdi yukarıdaki gibi aynen yazalım. Oldu mu? 9'da 3n artı 1 arasındaki sayı ne kadarmış? 2n tane. O zaman 9'dan başlamıyorum ben. Kaçtan başlıyorum? Bunlar dahil değil. 10, 11. En son nereye kadar? Bakın bu dahil değil değil mi? Sınır ya bunlar. Nereye kadar? 3n'e kadar. Buradaki sayı adedi ne kadarmış? 2n. Bakın deminki gibi yapıyorum. Oldu mu? Yukarıdaki gibi. Şimdi birden başlamış olsaydı 9, 10, 11, 3'e kadar 3n tane vardı. Şimdi kaç tanesi eksik? 9 tane. Yani 3n eksi 9 eşittir 2n. Diğer tarafa alalım. N eşittir. Kaç oldu? Buradan da 9 geldi. Şimdi n 9. Ne istiyor bizden? Aldım. Şöyle kenara yazdım. Şimdi n'imiz kaçmış? 5. N kaçmış? 9. O zaman şöyle yazalım. Şimdi 5'ten 9'a kadar aradaki kaç tane değerimiz var? 6 olur, 7 olur, 8 olur. Başka var mı? Yok. Yani 3 tane tam sayımız var diyebiliriz. Tamam. Bu da bu şekilde.
Geçiyorum. Tamam. Şimdi verilen sayıya bakalım bakalım. Kümeye. A kümesi önce bakın buradaki mantık ne? Yani ne demek istiyor ona bakalım. Şimdi A'nın elemanları neyden oluşuyormuş? X tam sayılarından oluşuyormuş tam sayı. Aynı zamanda 3'ün katıymış 11'den 89'a kadar. Ben A kümesinin elemanlarını yazacak olsam ne olur? 11'den büyük 3'ün katı kaçtan başladım? 12, 15, 18 gitsin ta ki nereye kadar? 89'dan bir küçük 88 bölünmez, 87 tam bölünür. Rakamlar toplam 3'ün katı olacaktı. Tamam. Şimdi bakın ben burada terim sayısından bulabilirim. Yani A'nın eleman sayısı kaç tane? Terim sayısını da şuraya hatırlayalım. Şöyle yazıyorum. Terim sayısı neydi hocam? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di. Zaten bakın burayı şöyle yazabilir miyim? Ben bunu farklı şekilde de bulabilirim. Yani bu formülü kullanmadan. Burası bakın K'ya kaç verdim ben? Yani 3 çarpı 4 12 değil mi? 4 katı, 5 katı, 6 katı. 87 de 3'e bölebilirsiniz. Oldu mu? Burası kaç yapar? 29 mu yapıyor? Evet, 29. O zaman birden başlasa 29 tane terim vardı. 1, 2, 3 eksik. O zaman bunun terim sayısının 26 olduğunu söylersek doğruymuş. Buradan da yapabilirsiniz. Tamam. Geçiyorum şimdi B'ye. B kümesini anlamaya çalışalım. Tam sayı 2'nin katı 21 ile 99 arasında. Yani kaçtan başlayacak? 22, 24, gitsin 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 kaça kadar? 99 zaten dahil değil. Çift olacak. 2'nin katı ya. 98'e kadar. Peki bunun eleman sayısını bulalım. Yine bakın buradaki TS'den terim sayısından bulabilirsiniz. Veya da burası 11'in kaç katı? Yani 2'nin kaç katı? 11. 12 gitsin. Burası da kaç? 49. O zaman burada terim sayısını bulabiliriz değil mi? İlk 10 tanesi eksik olduğuna göre 49'dan 10 tanesini çıkarttım. Demek ki 39 tane terim var. Bu da doğruymuş. Şimdi gelelim A fark B'ye. Ne demişti bakın A fark B'de? Hatta yukarıda söylemiştik. A'dan B'nin ortak olan elemanları çıkarsam A fark B olur. Şu yukarıdan böyle bakın yukarıdaki şeklimiz vardı ya. Şuna bakalım. A'dan ne yapıyordum? Şuradaki kırmızı bölgeye çıkarsam A fark B'yi buluyordum. Yani ortak olanları çıkartıyorum. Zaten A'nın ben 26 tane eleman olduğunu biliyorum değil mi? Ama şöyle yapalım. A'nın 26 tane elemanı var ise şimdi A kesişim B'nin kaç tane elemanı var? Bunu bulmaya çalışalım. Şimdi A kesişim B ne demektir o zaman? Hem 3'ün katı hem 2'nin katı De şu arada olacak. Oldu mu? Mesela bu 11'den büyük, bu 21'den büyük. Yani 6'nın katı olacak, 21'den de büyük olacak. O zaman 18 zaten olmuyor. Kaçtan başlayacağız? 24'ten başlayacağız. Bundan sonra 30 şeklinde gidiyoruz. Nereye kadar? 89'dan küçük, 99'dan küçük. Yani 89'dan küçük. En son nereye kadar gidebilirim? 84'e kadar. Peki 6'nın kaç katı? 4 katı, 5 katı. 6'nın kaç katı? Şöyle kaç olur burası? 84'ü 6'ya bölsek kaç oluyor? Bir kere 24. 14 katıymış. Yani buradaki terim sayımız kaç oldu? 4'ten 14'e kadar kaç tane oldu? 3 tanesini çıkarsam 11 tane oldu. Yani şunu söyleyebilir miyiz? A'nın 26 tane elemanı vardı. A kesişim B'nin de kaç tane? 11 tane. Çıkarırsam 15 tane kaldı. 16 tane yok. Yani bu yanlış. Tamam. Biraz yordu bizi. Geçelim 6'ya. Evet, bu da bir önceki gibi, bakın ikinci soru gibi. Bunu mutlak değer eşitlik olarak nasıl yazabilirim? Şimdi bakın bunu çok defa karşımıza çıkacağını söylemiştik değil mi? En küçük ve en büyük değer bulunur. Bunlar gerçi simetrik. Kolay ama ne demiştik? Hemen şu formülü, daha doğrusu şablonu tekrar yazmak istiyorum. X eksi t bölü 2 aralık söz konusu ise küçüktür. Nokta dahil eşitlik var. Burası neydi? Farkının yarısı. Yani direkt ben bunu tabii ki yazabilirim. X mutlak değer 5'ten küçük de izah etmeye çalışıyorum. Peki x. Şimdi toplamlarının yarısına bakalım. Toplamları 0. Zaten o zaman x eksi 0 oldu. Küçük eşit farklarına bakalım. 5'ten eksi eksi 5. Yani 10 mu oldu? 10 bölü 2. Ben bunu o zaman mutlak değer x küçük eşit 5 şeklinde zaten yazabiliyormuşum. Buraya başka sayılar yazsak da aynı kuraldan, aynı formülden, şablondan yapabiliriz. Geçiyorum 7. soruya. Peki 7. soruyu ben nasıl yazabilirim? Bakalım şimdi. A kümesi B kümesi verilmiş mi? Buradaki doğal sayılar kümesinin eleman sayısı istenmekte. Şimdi A bileşim B ne demek? Bunu kümeyle de şöyle hemen şeklini çiziyorum. A kümesi, B kümesi şekilde izah yapalım. Elemanlar demek bunların tamamının elemanları demek oldu mu? Yani o zaman mesela şunları bulalım. Şimdi eksi kök 5 ile kök 5 arasındaki tam sayılarımız, daha doğrusu doğal sayı değil mi? Doğal sayısı ben o zaman sıfırdan başlamak istiyorum. 1 olur, 2 olur. Kök 5 2 küsur olduğu için zaten 2'ye kadar gelebildim. Tamam mı? Burada A'nın 3 tane elemanı var. Şimdi B'nin de bunlardan farklı elemanları varsa onları yazalım. Kök 4 dahil yani 2 var. Değil mi? O zaman bundan sonra 3'ten gidelim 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 kaça kadar? 2 üzeri 4, 16'ya kadar. Birden başlasaydık 16 tane. 0 da var. O zaman burada 17 tane elemanımız olacakmış. Tamam. Bu da bu şekilde. Geçiyorum.
Bunları ben nasıl yazabilirim ona bakalım. Şöyle diyebilir miyiz? Şimdi aralık gösterimi, mutlak değer gösterimi. Şimdi yukarıda bir şablon öğretmiştim değil mi ben? Bakın şurada daire için almıştık ya. Hop şuraya bakın. X eksi toplamlarının yarısı, farklarının yarısı. Tamam mı? Bunu unutmayın. Her yerde karşımıza çıkıyor. Şimdi mutlak değerli gösterelim bakalım gerçekten de öyle mi? İspatını yapalım. Hop toplamları kaç? 8. 8. Ben bunları ne yaptım? 2'ye böldüm. 4 oldu. Bakın burası toplamlarının yarısı. Farkından 6, yarısı 3. Tamam. Çok güzel. Yazalım. Şimdi x'ini topladım. Kaç oldu? 44. 2'ye böldüm. 22. X eksi 22. Aralık söz konusu küçüktü. Tamam. Ne demiştik buraya da? Toplamların yarısı, farkların yarısı. 45'ten eksi eksi 1'i çıkarttım. Ona dikkat edin. Şöyle yazıyorum. 45 eksi eksi 1. Yani 46. Yarısı kaç oldu? 23. Demek ki bu şekilde yazabiliyormuşum. Tamam. Şimdi hocam buradan buraya gitmeyi anladık. Tam aralık verdiğinde ne demiştik? Şimdi toplamların yarısı, farkın yarısı. Peki buradan buraya nasıl geleceğiz? Bunda türlü türlü yöntemleri var ama şunu unutmayalım oğlum. Bunu da çok kullanıyoruz. Eğer x artı 1 yani mutlak değerimiz pozitif sayıdan küçükse bunun artılısı ile eksilisi arasında değer alır ile yani 4 ile eksi 4 arasında. Attım diğer tarafa kaç oldu? 3 mü? Attım diğer tarafa kaç oldu? Eksi 5. O zaman bunda aralık olarak nasıl yazabiliyormuşum? 3 ile eksi 5 arasında olduğunu yazabiliriz, söyleyebiliriz. Yani şu da olabilir aslında. Hani şurasında derdik ki toplamların yarısı. Yani buraya biz AB derdik. Tamam, aralıklara. A artı B'yi, A eksi B'yi bulabilirdim. Hocam ne demek istiyorsun? Mesela şöyle diyelim. Şu A olsun, şu B olsun. Ben buraya ne demiştim mesela veya buraya ne demiştik? Önce şuradan gidelim hadi. Yukarıda da vermiştim ya, farkının yarısı. Burası farkının yarısı. Yani B eksi A bölü 2 eşittir kaçmış? 4. Yani B eksi A kaçmış? 8. Bu 1. Daha sonra toplamlarının yarısı demiştik. A artı B bölü 2 eşittir. Yani şuraya dikkat edin. Buradan ne geldi? Eksi 1 geldi, oldu mu? Eksili haliydi ya. Buradan da ne gelecek? A artı B eşittir. Eksi 2 olacak. Taraf tarafa topladım. Bakın A'lar gitti. 2 tane B eşittir kaç oldu? 6. B kaç? 3. B 3 ise bakın B demiştim. Burası 3 geldi mi? Evet. A'yı da zaten yerine yazıp bulabiliriz. Evet. Birinci yazılı çözümlerimiz bu kadardı. Bunlarda yine kafanıza takıldığı yerler varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yazılı çalışmasında görüşürüz. Tamam.